Evet arkadaşlar, selamünaleyküm tekrar. Kepçemizi uğurladık. Hayırlısıyla işimizi bitirdik. Rabbim bundan sonrasını hayırlı kılsın hepimize inşallah.
İnşallah.
İlk sondan başlayalım bence Yücel Usta.
Başlayalım ustam.
Bari o kadar yolu <laughs> dört dönümü dönmeyelim dört.
Dönmeyelim abi ya.
<laughs>
Bir yandan çekebilirsin, sonra arkaya gel abi, ben anlatayım.
Evet şimdi
Şöyle.
evet şimdi
Şimdi arkadaşlar burası iki buçuk metre aşağı kadar. Biz buradan bir yokuş yaptık.
şu anda
Daha buranın işi bitmedi. İçeriye doğru birer metre delikler delinecek. İçeriye kızaklı sistem yapılacak. Bir buçuğa kadar da delebiliriz. İçeriye metalleri koyup sürgülü bir sistem yapabilmek için, yani dedektörlerin hava testinden kurtulabilmesi için böyle bir derinlik öngördük. İçeriye bir, bir buçuk kadar burguyla delinecek. Sürgülü bir sistem yapılacak. Bakalım dedektörler, velefeler, pulseler ayrım konusunda, derinlik konusunda ne kadar iddialı onları göreceğiz.
tabii ki çubuklarımızı da deneyeceğiz.
İlk başta zaten çubuk ve alan tarama. Hepsi birbirini destekleyicidir ustam. Ben hepsini seviyorum.
Zaten e, çubuğun olmadığı, noktaladığı yerde deneme en azından var mı yok mu ne var diye minerale düşmeme için.
Kesinlikle. Bir çubuk. Ya bir çubuk minerale dönüşüyor ustam da. Yani bir çubuğun tepkisini öğrenebilmek için.
Yani tabii.
Şimdi çubuk satıcıları da bak diyor çarpı yaptı diyor, aç diyor. Yani bu iş böyle değil. Çarpı yapınca sadece bitmiyor. Çubuk alan tarama zordur. Ee, her zaman görüntüleme, dedektör sistemleri, çubuk alan tarama sistemleri birbirini destekleyici olmasıdır. Onun için biz hepsini tavsiye ediyoruz. Yalnız burada ciddi bir test alanı yaptık.
Evet.
Daha da bitmedi.
Şu anda görmüş olduğunuz.
Şu anda burası bir yetmiş, bir seksen civarlarında. bir seksene burada grup para gömeceğiz. Farklı farklı metaller.
Evet, devam.
Yani tek tek para topla nereye kadar? Burası bir buçukta. Burada grup para.
Evet.
Yine farklı bir metal. O metal farklı, bu metal farklı. Ben hepsinin bakır olmasını veya bronz olmasını tercih ediyorum. Yani altın, gümüş. Buraya gümüş de bırakacağız usta. Ee, onu da getiririz.
Söyle söyle de gelsinler kalsın. <laughs>
Ha, burayı biraz az açmış. Bura dibini temizleyeceğiz. doksan santimlerde. Burayı temizleyeceğiz. Bura bir metrede.
Test alanında son nokta.
Aynen.
<laughs>
<laughs> bu, bu da önemliydi abi. Madem son noktayız, test alanında da son nokta oldu.
Evet.
Burada bir metre. Yine farklı metaller.
Burada temizlenecekti bir net bir metredir. Arkadaşlar bir de özellikle çubukla burayı iyi kontrol ettik. Kumsu yapıyı yukarıda yakaladık. Kil olan yapıyı aşağıda yakaladık ki bura metal olacağı için dedektör ve çubuk alan tarama sistemlerinin kil, hani kili delmek biraz zordur yani. Biraz zorlamak istedik.
Burası biraz daha yüzeyde.
Burada aynen burada elli santim diyelim.
Yani V L F veya e, diğer
Diğer dedektörler.
çalışmalarında.
Şimdi gelelim, iki tane boşluk yaptık. Birincisine gelelim.
Biz tersten başladık. Aslında bu ikinciydi ama. <laughs> Tamam, buradan burayı anlatalım inşallah.
İnşallah abi. Şimdi buraya böyle bir kızak yaptık. Buradan yukarıdan aşağı yine kızaklı bir sistem inecek. Üstü kapanacak. Alta mezar yapısı yapılacak. Mezarı biraz daha büyük yapabiliriz. Ustanın işçiliğine göre bakacağız. Bu kızağı neden yapacağız yukarıdan aşağı boru sistemini? Boşluğun içine yani beklettiğimiz işte oksitlenmiş vesaire zaman geçirmiş metalleri kızak, kızak sayesinde boşluğun içine sallayıp tepkilerine bakacağız. Bu böyle bir sistem. Algılama var mı yok mu onlara bakacağız. Derinlik önemlidir burada. Burada derinlik ustam toplamda e, temizlendiği zaman üç metre burası.
Evet evet.
E, ondan sonra üç metre yapı yapıldığı zaman tavan derinliği bir, e, bir metrede yapı yapsak buraya. iki metrede tavan derinliği toplamda üç metre boşluk olacak.
Efsaneye geldik.
Efsaneye geldik. Biraz daha derin girdik arkadaşlar. Özellikle görüntüleme sistemleri. Görüntü alabiliyor mu, alamıyor mu bu metrelerden? Yani aldığını biliyoruz tabii. Cihazın kalitesine bağlı. Burası bayağı bir derin. Bura dört buçuk metrede.
Evet.
Temizlendiği zaman bura dört buçuk olacak.
Evet.
Yine bir metre yapı yapacağız. Yapıyı biraz geniş yapacağız. Metalleri olacak. İçeriye doğru sol tarafa doğru bir göçük var. O göçüğü biraz daha ilerleteceğiz. Evet.
Oynanmamış cep yapacağız oraya. Yani üstten
Aynen oraya da bir cep yapacağız. Hani hediyesi veya asılmalı yan taraftadır. Algılamasına bakacağız. Buranın da boşluk yapısı yine biraz geniş olabilir ama yüksekliği bir metre olacak. Toplamda dört buçuk bir girsen üç buçuk metrede tavan derinliği boşluğu yapmış olacağız buraya. Ve yapılar köşeli olacak. Görüntüleme sistemleri çektiği zaman bu köşeleri çıkarıyor mu, çıkarmıyor mu? Bunların hepsine bakacağız. Aslında aşağıdaki bir buçuk veya bir yetmişlik Haşim abi açtığımız çukurun birine de üçgen yapı yapalım.
yaparız.
Üçgen yapıyı yapalım çünkü görüntülemeyle bakıldığı zaman üçgen biz görebilecek miyiz yani?
Örgülü o şekilde yaparız. Evet.
Bizim aslında aradığımız bu camiada definecilerin veya bizlerin hobi olarak yaptığı, baktığımız, ektiğimiz hani bir, bir şeylerin de birbirini kanıtlayabilmesi lazım, destekleyebilmesi lazım.
Ya şimdi burada büyük bir kavga var. Çubukçu diyor ki benimkisi Doğru. Meta, mekanikçi diyor ki benimki doğru.
Evet.
Şimdi e, her ikisinin de e, algılama şartları metallere göre değişeceği için biz burayı dediğim gibi test alanında son noktayı gerçekten yaptığımıza, yapacağımıza daha var.
Farklı tabii.
İşin başındayız.
Aynen.
Yani buraya maddi manevi her şeyimizi e, koyduk. Her şeyden önce bize burayı e, tahsis eden arkadaşımıza e, çok teşekkür ediyoruz yürekten.
Çok teşekkür ediyoruz abiye. Daha buraya eklenecek şeyler var.
Çünkü çünkü araziyi yani resmen köstebek gibi <laughs> deldik.
Tavsiyeleri de göz önünde bulundururuz. Delik deşik. Biri görse defineci girmişler buraya abi. <laughs>
Zaten kepçeci bakıyor bakıyor anlayamadı en son.
Anlayamadı. <laughs> Ne yapıyor bunu?
<laughs> Ne yapıyor bunlar?
Birine dedik hosetlip çukuru yapıyoruz. Birine dedik tandır yapıyoruz. Buralara dedik ağaç dikeceğiz. Aç kardeşim. En son şeyde anlayamadı.
Cebi anlayamadı.
Cebi anlayamadı. Abi dedi bu ne oluyor? Vallahi dedim işte düşündük belki bir şeyler yaparız gibisinden. O da eğlenceli bir arka. Ona da çok teşekkür ederiz. Zahmetimizi çekti.
Tamam.
Abi burayı biraz genişletip e, belki üçgen bir hani çocuk mezarı tarzında bir boşluk ve yine grup para koyabiliriz buraya.
Zaten evet.
Burayı iki şekilde de kullanabiliriz Haşim abi.
Cep açarız bu tarafa doğru.
Aynı derinlikte bir cep açarız, bir grup atarız, ufak da bir çocuk mezarı yatırırız. İkisini de aynı anda kullanmış oluruz.
Aynen öyle.
Arkadaşlar, Haşim Haşim Şentürk abinin çok büyük çabalarıyla, benim katkılarımla e, zaten hani son nokta alan tarama olarak, olarak tanıyorsunuz bizi ama bu, bu isimle biz e, yıllar önce Haşim abiyle çıktık yola. Yani eksik gedik ne varsa halletmeye çalışıyoruz. Allah Haşim abiden de razı olsun.
Senden de razı olsun canım. Beraber yaptık.
Biz de
Yani senin katkıların da büyük. Zaten benim niyetim vardı.
eyvallah abi.
Bunu sen de biliyorsun.
Kesinlikle.
Beraber olması gereken neyse bir üst seviyeye çıkarttık beraber. İnşallah bundan sonrasını tamamlayacağız.
İnşallah.
Hem dediğim gibi e,
Ya herkesin bir oyun bahçesi vardır, hobi alanı vardır. Burada bizim oyun bahçemiz. Geleceğiz burada. Veya kendine güvenilen arkadaşlarla geleceğiz, mangalımızı yapacağız, oturacağız.
peki
Bütün sistemleri de bekliyoruz.
İnşallah.
Yine böyle bir şey katılım yapacağız hep beraber.
Ya bu iş bilek güreşi değil de bu iş fikir birliği.
Aynen. Değil. Aynen abi.
Yani sonuçta herkesin bir yani dediğin gibi bir hobisi, bir sevgisi var.
Bir katkısı olursa. Aynen.
Yani bu işe gönül koymuş insanlar gelir, sohbetimizi ederiz, fikirlerimizi paylaşırız. Onlar da eksiğini görür. Bizim eksiğimiz varsa biz eksiğimizi görürüz. Yani sonuçta en nihayetinde birlikten güç doğar. Biz de bu yolda e, her şeye açığız. Yani iddia değil, bilek güreşi değil, paylaşım her şeyin sonu demek bence. Güzelliği oradan çıkartacağız. E, son nokta ekibi olarak E, herkese teşekkür ediyorum ben. Evet, son sözü de sen söyle Yücel Usta.
Dediğimiz gibi arkadaşlar, çubuklarınızda, dedektörünüzde, görüntülemenizde böyle bir test sahanız yoksa, böyle bir şey yapmadıysanız, ne işte mavi çıktı boşluk, işte çubuk çarpı yaptı boşluk, alan tarama salladı boşluk. Bunlara kesinlikle itibar etmiyorsunuz. İlk önce bu işi ciddi anlamda yapacaksanız bir test alanınız mutlaka olacak. Biz ufak tefek test alanlarımız vardı. Uzaklara gidiyorduk fakat e, ara sıra yeni sistemler çıkarıyoruz. Bunları da test amaçlı, göstermek amaçlı. En başından, kazılışından, kapatılışından e, size bunun hepsini yapılarıyla, metalleriyle göstereceğiz. Metalleri atarken ıslatırız zaten, bir hafta durması yeterli. Tecrübemiz de sabittir. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Herkes böyle bir şey yaparsa sonuca daha çabuk ulaşır. Biz buradayız, her zaman varız.
Evet, test alanında son nokta.
Görüşmek üzere.